Hadi oğlum, hadi düştüm içine.
Niye bekliyorsun baba? Çıksaydın abiminkine.
Ne yapıyorsun on saattir içeride?
Ne yapacağım baba? Dikişlerim var yani, o yüzden yavaş.
Yine de bu kadar uzun sürmez.
Ne oluyoruz baba? Ha? Ben bu bakışları biliyorum ha. Bu iyi misin diyen babama ne oldu benim? Bulutların üzerindeki süremin sonuna geldik galiba. Atıyorsun beni gene aşağı.
Yok oğlum ya, değil. Sinirlerim oynadı sadece. Kolay şeyler yaşamıyoruz. Gel hadi biraz konuşalım. Geç oğlum. Otur. Ayakta durup zorlama.
Sen de baba. Eğer zor geliyorsa yapma.
Oğlum, bak ben çabalıyorum. Ha? Sen de sabret. Güven, inan babana. Birkaç bir şey soracağım sana. Bu binaya girip çıkarken seni kimse görmedi değil mi?
Yok. Hayır görmedim.
Yani kaç el silah atıldı. Hiçbir kimse duymadı. Belki birisi bakmaya gelmiştir. Emin misin?
Baba hatırlamıyorum ki. Sana da söyledim bayıldığımı. Sonra ayılınca da onu o halde görünce...
Çıkarken kimse görmedi diyorsun ha? Eminsin.
Yok baba yok ya. Nereden çıktı şimdi bu sorular? Bir sorun mu var baba? Bir şey de anlatmıyorsun bana.
Sadece emin olmak istedim. Arkada iz bırakmak istemedim. Sen kimse görmedi diyorsan görmemiştir.
Baba. Peki ne yaptın? Şey...
İnci'nin yanına defnettim.
Silahı?
Kurtuldum ondan.
Sofrayı kurayım mı abi?
Yok, bir şey yiyecek halim yok Makbule.
Kebapçıya.
Eren az daha bas ya.
Ilgaz savcım niye gelmedi?
Senin o katır inatlı arkadaşın bu sefer de Pars'a takıldı çünkü.
Nasıl ya?
Nasılın var Eren ya? Orada takılı kaldı arkadaş. Pars'la konuşacak herhalde. Boş ver ya, biz işimize bakalım.
Tamam tamam ben öylesine sordum. İknaydım zaten ben.
Ha? İşte budur ya. Budur, doğru tavır budur. İkna olacaksın arkadaşım. O ne öyle ya? Böyle hayat mı geçer? Allah etrafındakilere sabır versin vallahi.
İyidir Ilgaz savcım. Vardır bir bildiği. Deyip konuyu kapatıyorum ben burada, tamam?
Allah beni bozar. Hayat kısa, günler daha da kısa Eren'cim.
Hoppa! Kraliçe arı. <laughs>
Hah, geldin mi? Neredesin güzel kızım?
Zümrüt'e kahveye gittim.
Zümrüt'e kahveye mi? Neden? Ah be kızım. Ah benim kıymetlim. Sen insan evladısın. Yapma böyle. Bak böyle eziyet etme kendine güzel kızım. Günah. Hayat bir kere. Hayat senin hayatın. Ömrün senin biricik. Yapma böyle. Kim sana güzel muamele ediyorsa, kim sana iyi hissettiriyorsa paşam diyeceksin. Kim sana kötü muamele ediyorsa, eziyet ediyorsa da hadi yallah.
Olmaz anne. Olmaz. Osman'sız yapamam ben. Kimsem kalmadı benim şu hayatta.
Öyle deme. Öyle deme, öyle deme. Bak ben varım. Dağ gibi senin arkandayım ben. Kızım var. Pırlanta gibi kızın var deme öyle.
Bir kayba daha dayanacak gücüm yok anne. İnce bir dala tutundum. Koptu kopacak. Yardım et kopmasın. Kimse bilmeyecek. Ziver duyarsa ne Osman'ı yaşatır ne Zümrüt'ü. Daha kaç mezar yoluna düşeceğiz biz. Ben çok yoruldum anne.
Hepsi geçecek. Hepsi geçecek.
Derdi veren Rabbim sabrını da verecek. Üzülme sen.
Çok özür dilerim kızım. Senin suçun değil.
Nereye abi? Daha yeni geldin.
Ya ne çok soru soruyorsun Makbule. Bu yaştan sonra bir de hesap mı vereceğiz?
Yemeyeceğiz bir şey.
Tabii savcım.
Eyvallah. Anlat Pars.
Neyi?
Derdini.
Tek derdim işimi layıkıyla yapmak.
Neyse karın ağrın. Anlat rahatla.
Bu kadar şüphecilik insanı yıpratır ya. Bir rahat olsana. Güven meslektaşına.
Burnun yere düşse eğilip almazsın sen Pars, ne iş?
Yok bir şey.
Yemediğimin farkındasın değil mi? Gözünü kaçırman bile ele veriyor seni. Hatta suçlu psikolojisiyle inadına gözümün içine bakma çabanı da görüyorum.
Erguvan dosyasından başka derdim yok.
İşimiz çok, vaktimiz dar, oyalama beni dökül.
Ben karşına vekaleten başsavcın olarak çıktım. Resmi bir talepte bulundum. Yardım istedim, el uzattım. İstedim ki birlikte bu dosyanın içinden çıkalım. Ama sen yok. Hep bir niyet okuma peşindesin. Derdin ne benimle anlamıyorum ki.
Seni çok iyi tanıdığım için olabilir mi? Sen de beni bilirsin, Tonga'ya düşmem. Bu nasıl söyledin? Birlik olalım. Amacımız ortak arkadaşlar, bir türkü söyledin, kulağımı tırmaladı. Sevmedim. Ya gizli ajandana hizmet edecek bir şeyin peşindesin. Ya da kuyruk fena sıkıştı. Hangisi Pars?
Hiçbirini.
Öğreneceğim biliyorsun değil mi? Niyetin neyse peşini bırakmayacağım. Dibine kadar öğreneceğim Pars.